Kemal Tuğrul Sümer'in motorun üstünde bir şeyler konuştuğu konseptine hoş geldiniz. Evet, bugün Instagram'dan sordum ve birçok kişi şöyle yazdı. Abi hayal etmek, hayal kurmak ve senin hayallerin. Ben de o yüzden bunun üzerine bir şeyler konuşayım dedim. Hayal kurmakla ilgili tabii kesin filozofların hepsi bir şeyler konuşmuştur yani, bilmiyorum. Dünyada zaten her şey konuşuldu ve düşünüldü gibi ama ben de internetteki herhangi biri gibi fikrimi <laughs> ifade edeceğim biraz bu konuda. Hayal güzel bir şey. Ben bir hayalperest miyim? Evet, ben bir hayalperestim. Sürekli hayaller kuruyorum. Sürekli bir şeyler yapmak istiyorum. Denemek istiyorum, görmek istiyorum. Hayal ediyorum. Her şeyi hayal edebilirsiniz. Yani aslında beyniniz bu konuda her şeyi hayal edebilme konusunda inanılmaz yeteneklere sahip. Bunun nörolojik kısmını, psikolojik kısmının bir uzmanı değilim tabii ki de ama ancak kendi tecrübemle bir şey söylemem gerekirse eğer, beni yaşama bağlı tutan ve yaşamamı sağlayacak şey hayal. Ben hayaller kurup bunlar için adımlar atmadığım sürece aslında hiçbir şey olmuyor. Yani öbür türlü ot gibi yaşarsın yani, ne yapacaksın diye düşünüyorum. Tabii ki bunu söylediğin zaman <clears throat> sanki kalburüstü bir şey söylüyormuşum gibi oluyor. Ama asla öyle değil. İnsanlara bir itici güç gerekiyorsa hayatta başarılı olmaları için, ki tırnak içinde başarının ne olduğu konusunda bir fikrimiz yok ama adım atabilmeleri ve kendini geliştirebilmeleri için bir şeyi hayal etmeleri gerekiyor. Ya da bir iz bırakmaları için ya da çocuklarına miras bırakmaları için vesaire vesaire. Şu an Türkiye'de içinde bulunduğumuz durum özellikle gençlerin hayal etme kısmını köreltse dahi geçen videolarda da söylediğim gibi evet işleri zorlaştırıyor ama hayal etmekten vazgeçmemek lazım. Bir yandan bu bir huy, onu çok iyi biliyorum. Bir yandan bu bir huy. Bir yandan içinizde bulunduğunuz konjöktüre bağlı bir durum. O da doğru biliyorum. Ama bahane olmaksızın hayal kurmak doğrudur diye düşünüyorum. Videonun sonlarına doğru hayal kurarak neler olabileceğini göstereceğim size. Ama şimdi biraz kendi perspektifimden bahsetmeye devam edeyim bu durumu. Benim hayallerimden önce aklıma iki tane şey geldi. Bir arkadaşım var, eski bir dostum, ismi lazım değil. Adamla konuştuğumda, oğlum ne yapmak istiyorsun ya? Ne olsun istiyorsun? Yani sen bu hayatta ne yapmak istiyorsun? Ne olsun? Yok, hiçbir şey yok.
Yok, hiçbir şey yok yani, hiçbir şey hayal etmiyor yani. Ya da direkt sonucu hayal ediyor. Çok param olsun. Ya tamam kardeşim, çok paran olsun da nasıl çok paran olsun? Ayrıca çok para sahibi olmak benim için bir hayal değil mesela. Ben buna saygı duyamıyorum. Hadi dedim ki saygı duydum. Sen ne olsun istiyorsun? Hiçbir şey olsun bilmiyorum. Hiçbir şey yok, öyle durayım falan. O zaman işte bu insanın hayatına yansıyor. Hiçbir şey olmuyorsun o zaman. Hiçbir hayalin yoksa genelde hiçbir şey olmuyorsun. Çok zengin olabilirsin. Ailenden de bir şeyler kalmış olabilir ama fikren, zihnen ve bu sana verilmiş bu kısa ömrün içerisinde hiçbir şey olamazsın. Hiçbir şey de yapamazsın. Ben böyle düşünüyorum. Ya da şöyle bir hayal etme biçimi de var. Bunu sonra geleyim. Şimdi bu durumda hayal bizim için itici bir güç ya. Yani ben bir cep telefonu <laughs> almak istiyorum sıkı. Ya bunu hayal edebiliyorsan bunun için bir şeyler yapmaya başlıyorsun. Bu siktiri boktan bir örnek oldu cep telefonu tabii ki ama ben Paris'e gitmek istiyorum. Ben bir işletme kurmak istiyorum. Ben bir kitap yazmak istiyorum. Ben bir film çekmek istiyorum. Evet, bunu çekin, kafanızda çekin. Bunu hayalini kurun. Çektiğiniz zaman neler olacağının hayalini kurun ve bunu arzulayın. O zaman buna doğru bir yol alırsın. Filmi belki çekemeyebilirsin. Kitabı belki yazamayabilirsin ama bu seni hayatta hareket ettirmiş olur. Üretmek mevzu. Biraz o noktada. Üretim şundan dolayı benim için mevzu. Benim çok üretesim var. Benim anlatasım var, yazasım var, filmler çekesim var, gezesim var. Benim için hayal sonsuz. O noktada para bende bir araç. Ama yine buna gelmeden başka bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Mesela başka bir arkadaşım daha var. Yine ismi lazım değil. Onunla da bir gün gezerken bir teknoloji mağazasına girdik. Ben işte ona bakıyorum, şuna bakıyorum, bunu alayım, şunu alayım, lan keşke bundanım olsa falan. Tamam, biraz artık üzülüyorum bir şeyleri alamadıkça alamadıkça ama onu almayı hayal ediyorum yani. İstiyorum mesela, diyorum ki lan evimde şu televizyon olsa da PlayStation 4 koyup şöyle bir şey yapsam ya da bir evim olsa bilmem ne falan. Şöyle dedi. Ya ben buradaki alabileceğim, almak istediğim her şeyi aldım zaten, çok sıkıcı dedi. Bakın bu da başka bir şey. Yine hayal kısmı ile ilgili başka bir problem oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yine buna nazaran çok parası olan ya da başka bir şekilde bir şeyleri yapmış insan, yani bir şey olmuş, bir şey olmuş. Öyle ya da böyle. Sadece ismine yönelik ya da title'a yönelik hayaller kurmak da sıkıcı. Bugün benim mesela amacım, benim adım yönetmen olsun desem bunu sağlayabilirim. Ya öyle ya da böyle sağlayabilirim. Ama iyi bir yönetmen olmanın bence, ki yönetmenliğin de bir sürü çeşidi var aslında, başka bir konu. Bunlara sonra gireriz ama kardeşim benim bir şey anlatmakla ilgili bir derdim var mı?
Konu o. İnsanlar bana yönetmen demesin. Umurumda değil. Ama ben bir şeyler anlatmakla ilgili hayallerim var, dertlerim var ve bu yüzden film çekiyorum, sıkıyorum, video çekiyorum, bir şey yapıyorum, üretiyorum. Yazarlıkta da aynı şey. Ben bunun için üretiyorum, bunun için yapıyorum. Ben bunu hayal ediyorum ve bu yolda bunları yapıyorum. Böyle hayaller, üretmekle ilgili sıkıntılar bendeki biraz daha. Ama bazen eğer üretmekle ilgili bir sıkıntınız, var olmakla ilgili bir sıkıntınız, derdiniz, bir amacınız, hayaliniz yok ise kendinize katacak. Günün sonunda paraya ulaştığınızda yine kardeşim şimdi ne yapıyoruz da kalırsınız. O yüzden biraz daha hayalleri bence ya da benim düşünce yapıma göre çeşitlendirmekle ilgili durumlar da var. Para hiçbir zaman tek başına bir çözüm değil. Doğru bir çözüm. Aynen. Her şeye sahip olduğun o gün ne yapacaksın? Olabilirsen. Önemli olan her şeye sahip olduktan sonra ne yapacağını ya da o yolda yaşayacağın şeyi hayal edip kabul edebilmek. Tabii bu hayal edip kabul edebilmenin benim gibi <laughs> ADHD'den kafayı yemiş insanlar için başka sorunları da var. Aradaki birçok şeyi düşünüp endişe de edebiliyorsun. Ama bir arkadaş da demiş, endişe ettiğin zaman ne yapıyorsun? Bunu nasıl çözüyorsun? Ya da nasıl bunlarla mücadele ediyorsun? Etmiyorum. Edemiyorum yani. <laughs> Hani maksimum edeceğim şey nasip diyorum yani. Nasip yani. Nasipten başka bir şey diyemiyorum açıkçası. Bu aradaki yolu, yani hedefe giderken ki aradaki yolu hayal etmek, kabullenmek güzel ama bununla ilgili de endişe etmemek lazım. Ben genelde çok hayalperest olduğum için önce güzeli hayal ettikten sonra bir de oraya giderkenki yolda başıma gelebilecek negatif olayları düşünüp tabii ki onlarla ilgili endişe ediyorum ve bu benim adım atmamı zaman zaman, hatta çoğu zaman engelliyor. İnan bu zamana kadar aklıma gelenlerin çok az bir kısmını gerçekleştirebildim. Azıcık. Ve bunun önündeki en büyük bir problem aslında birçok şeyi yapmayı cesaret etmeme rağmen kendimdeki o kusursuz olsun, şu da başıma gelebilir, bu da olabilir, bu kötü olabilir, film çok kötü olabilir, kitap çok kötü olabilir, şu çok kötü olabilir, işte ya da işte ben bu projeyi sunarım, reddedilir, bunlar zaten anlamıyor, bilmem ne falan diye diye işi iyice kötüsünü düşüne düşüne artık bir yandan da yine hiçbir şey yapmamaya başlayabilir insan. Ama direniyorum. Ama direniyorum ki bu motorun üzerinde kendimce hayalle ilgili konuşurken beni dinleyebilecek binlerce insan var en azından.
Bir şeyi <laughs> idare ediyoruz. Ya da velhasıl zamanla da ilgili bir şey. Bazen düşünüyorum, diyorum ki ya oğlum geçti zaman, bitti lan, kaç yaşımıza geldik, ne zaman olacak? Ama her şeyin bir zamanı var. Her şeyin bir zamanı var ve yaşadığım her şey bu zamanla ilgili bir durum. Çünkü yaşadığım her şey beni bugün burada motorun üstünde giderken daha iyi cümle kurmamı sağlayabiliyor ya da doğaçlama konuşmamı sağlayabiliyor. Yaşadığım her şey. Demek ki bir şeyler katılmış. Ya da bir film çekeceksem bunca yıl yaşadığım, düşündüğüm, tecrübe ettiğim ve hayal ettiğim şeyler belki olgunlaşıyordur ya da o kitabı yazacaksam. Değil mi? Belki zamanı vardır. Çünkü hep yarına doğru kendini biraz daha geliştirmiş olmanın, hayallere doğru ilerlerken birazcık daha adım atmış olmanın size öğrettiği ve kattığı mutlaka bir şey var. Önemli olan bu. Ben yapabiliyor muyum? Ben yapamıyorum. Ben de yapamıyorum. Size söylerken kendime de söylüyorum. Ama sanırım Konfüçyüs'tü, çok emin değilim. Yani sonuca değil, prosese, yani ilerleyişe, adımlara, yani sürece odaklanıldığı zaman bir şeylerin daha iyi olabileceğini binlerce yıl önce zaten söylemiş. <laughs> Biraz mevzu böyle. Benim hayallerime gelince, benim çok hayalim var. Her an hayal benim için mesela. Mesela şuranın bir gün kocaman bir üniversite kampüsüne dönüşmesi benim hayalim mesela. Böyle bir <laughs> hayalim var. Bu olsun istiyorum ya. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Neden olmasın yani? Olabilir. Onun dışında ne hayallerim var? Bireysel hayallerime geldiğim zaman. Ah, ben dünyayı görmek istiyorum. Aslında en temel, en büyük hayalim biraz daha şu. Dünyayı karadan, havadan ve denizden kendi sürdüğüm araçlarla gezmek istiyorum. Bundan bahsetmişimdir mutlaka. Bunun için bir şeyler yapmaya, bunun için para lazım. Bunu yapmak için. O yüzden biraz o süreçte bunu nasıl sağlayabilirim'e bakmaya çalışıyorum. Onun dışında hayalim benim kendi işlerimi yapabilmek. Birilerinin yanında çalışmayı sevmiyorum. Çalışıyorum, çalıştım da ama kendi işim olsun istiyorum. O nasıl olsun, bu nasıl olsun falan. En temel hayallerimden bir tanesi bu dünyayı havadan, karadan ve denizden gezerken şu YouTube'dan bir sürü insan <laughs> kazandı. Biraz da biz para kazanıp bir dijital göçmen olabilmekti. Yani bir tane arabamı, karavanımı yaptım, geziyorum, üretiyorum, para kazanıyorum. Bunu bir ömür boyu yapabilmek zordu tabii ki ama birkaç yılda olsa bunu yapabilmek çok istedim ama bunu yapamadık. Olur olmaz bilmiyorum. Bunu yapamamamın sebepleri de başka bir şey. Yani biraz da insan Kendini de eleştirmeyi bilmeli. Hepsinin neden olmadığını çok iyi biliyorum. Olmamasının sebebi siz de olabilirsiniz. Bir hayal kurduğunuzda ortam da olabilir. Ama bu vazgeçmek anlamına gelmiyor. Ama tabii ki de bazen de vazgeçmeyi de doğru yerde bilmek gerekiyor. Bunların hepsi her zaman söylediğim gibi çok subjektif konular. Ben hayal ederken hayatı, dünyayı, yaşamı yollarda bulmakla ilgili mesela bir durumdaydım öncelikle. Yani yollarda olmakla falan ilgili ama yol benim için bir arayış mesela. Yolda olmayı çok seviyorum ama beni bir yere götürdüğü yok. <laughs> Hiçbir yere gidemiyorum. En uzağa gittiğimde bile hiçbir yere aslında varamıyorum. Ama düşünmem için, bazı şeylerin farkına varabilmem için ya da bazı konularda kendimi kandırabilmem için bazı fırsatları. Abi geç amına koyayım, geçtin zaten. Ya şurada medeni medeni düzgün düzgün cümle kuruyoruz ya. Geç abi, geçmişsin zaten. Çık. Artık korkma yani. Ben de şurada insan gibi durayım. Oh, kaskı açmam lazım. Ne diyorduk? Ne diyordum lan ben? Ha, ne vallahi unuttum. Abi benim bütün dikkatimi dağıttın ya. Şu trafiğe girene kadar ne güzel konuşuyorduk. Ana koyayım. Ha yani bazen de vazgeçmeyi bilmek lazım. Başka bir konu bunlar. Şurayı bir atlatalım. Bunlar önemli. Hayal etmek. Başka ne hayal ediyorum? Mesela toprağım olsun istiyorum. Anladın mı? Bir arsam olsun, arazim olsun, keçilerim olsun. Orada kendi maydanozumu yetiştirip mutlu olayım. Ne bileyim keçilerim doğursun, köpeklerimin yavrularıyla uğraşayım. Domates ekeyim, bir tane domatesin büyümesinden zevk alayım yani. Bunu istiyorum. Kendi çocuklarım olsun, karım olsun, mutlu bir evliliğim olsun istiyorum abi artık yeter yani. Ama ne yapacağım ki? Bunu da geçen düşünün. Ben dünyanın her yerini gezdim diyelim. Gördüm. Sonra abi <laughs> Biraz primitif olarak, biraz ilkel olarak evet benim de şeyim burada. Selam arkadaşlar, akşam izlersiniz. Ben de bir tohum atayım bu dünyaya. Benim de çocuklarım olsun. Küçük KTS Junior'lar. Niye duruyoruz? Allah aşkına bak, medeni olmaya çalıştıkça çok zorlanıyorum ya. Sen niye yolun ortasında duruyorsun abi? Ha kim verdirdi abi bu kararı sana? Yani babanın köyü mü abi? Ya yol verdin şimdi eyvallah. Şurada niye durdun ya? Bir duruyor bütün her yere kilitliyor. Damar gibi oğlum bu trafik. Durmayın abuk subuk yerde diyeceğim de siktir <laughs> amına koyayım kim nerede durmuyor. Neyse. Bunu istiyorum. Sonra mesela erken emeklilik istiyorum ben. Yani erken emeklilik derken <laughs> EYT'de yaşa takıldım ben. Şey yapamadım onda da.
Yani o noktalarda biraz parayla, yani parayla derken üretim için biraz boş vakit gerekiyor ya bazen. O boş vakite de ulaşıp abicim ben artık film mi çekiyorum, kitap mı yazıyorum, ne yapıyorum, oralara geçeyim istiyorum. Böyle benim hayallerim yani. Bunlar. Çok bir şey istemiyorum ya. Birkaç milyon dolara çözeriz yani, anlatabiliyor muyum? Ama şöyle bir şey var. Ben birkaç milyon doları olan insan da tanıyorum. Huzursuz abi. Mesela. Huzursuz. Bu biraz kafa yapısıyla ilgili. Ben hesapladım. Şöyle bir 2-3 milyon dolarım olsa daha çalışmam ki ama ne çalışayım? Yatarım aşağı, roman yazarım. Film çekerim, YouTube videosu çekerim. Ömrümün sonuna kadar bana yeter ya. Maksimum evladımız olursa da ne yapacağım? Bir tane daire bırakırım yeter abi. Bana kim ne bıraktı? <laughs> Biraz mevzu burada böyle. Aslına bakıldığı zaman. Benim hayallerim bunlar. Yoksa başka ne hayal istiyorum? Mesela şu ülkede hayalim düşünüyorum yani. Bir huzurla yaşayabilelim istiyorum bazen. Bu da bir hayal. <laughs> Olur mu bilmiyorum. Yapabilir miyiz bilmiyorum. Belki yaparız. Hayal kurmak önemli. Hiçbir zaman kendi hayalinizden kopmayın abi. Bakın şunlar çok önemli. Gidin deli olun. Manyak gibi yaşayın. Kariyerinizden uzak olun. Her şeyi siktir edin falan deyip bir şey pompalamıyorum. Ama bir şeyler yapılmak istiyorsa da adım atmaktan çekinmeyin ve kimsenin fikrini almayın abi. Ya fikrini alın. Şöyle fikir alın. Önce data alıyoruz. Data. Benden dinlediğiniz, başkasından dinlediğiniz her şey bir data. Bunu tekrar ediyorum. Daha önce de söylemiştim. Sonra özümseyip ve herkesten datayı alıp sonra bilgiye çeviriyoruz. Bilgi oluyor sonra bu herkesten. Sonra daha artık uzun yıllar sonrasında artık ne zaman olur bilmiyorum. Bilgelik kısmına geliyor iş. Bilgelik kısmına gelmeden insanların fikirlerini de böyle alın. Kimseye inanmayın. Çünkü herkes kendi bakış açısından kendi bildiği ve kendi anlayabildiği kadar size anlatır bir şeyleri. Olacak olan şey o kadar yani. Daha fazlasını yapamazlar. Çünkü herkesin kapasitesi kendisi kadar. Vardır insanlar kendini bu konuda geliştiren. Ben geliştirmeye çalışıyorum. Hepimizin ayrı düşündüğünü, hepimizin başka gerçeklikler içinde olduğunu, hepimizin her şeyi kendi kadar algılayabildiğini ve benim de kendim kadar anlatabildiğimin farkındayım. Bunu biliyorum. Bu konuda da kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Varsa etrafınızda böyle empati, sempati yapabilecek, objektif olabilecek insanlar dinleyin.
Dinleyin ama yine de kendi bildiğinizi yapın. Bilgiyi alın, bilgiye koşun, öğrenin. Bunlar önemli. Bana hala şunu şunu yapacağım, nasıl yapayım, bunu yapacağım, nasıl yapayım? Abi soruyorsunuz. Bazılarını sormayın abi. Bana sormayın. Kolaya gitmeyin lan. Aynı soruyu Google'a sorsan yazacak. Ya aynı soruyu Google'a sor, orada söylüyor. Bunu yapmaktan ziyade kolay bilgiye ulaşmak gerekiyor. Öğrenmek önemli. Hayaliniz varsa hayalinizle ilgili öğrenmek önemli bence. Bu noktada öyle. Kolay değil. Bak kolay değil. Ben yapabiliyor muyum? Ben de yapamıyorum. Her zaman söylediğim gibi bunları size anlatırken ben de bir yandan kendime anlatıyorum. Serkeş çağrışıyorum burada. Kafam ne eserse onu konuşuyorum yani. Yapabilecek bir şey yok. Bu konuda dinlediğiniz için tabii ki çok teşekkür ediyorum. Ve evet, bazen kurduğunuz hayaller bazılarını rahatsız edebilir. Sizi yok etmeye de çalışabilirler ama varlığınız, hayaliniz ne kadar büyükse gerçek olabilir. Benim tanıdığım, bildiğim en büyük hayalperestlerden biri burada. Söyleyecek pek bir şey yok. İşte hayal kurunca neler olabiliyor? Hayal kurunca neler değişebiliyor? Bu çok önemli. Hayallerinize inanmayabilirler. Hayallerinizi hor görebilirler. İnsanlar sizin hayalleriniz ve amaçlarınızla aynı fikirde olmayabilir. Ama bir hayalin, bir insanın neleri değiştirebileceğini görebiliyoruz. O yüzden kendiniz için bir şeyleri değiştirmenin ne kadar kolay olduğunu bir hayal edin aslında. Değil mi? Hadi görüşürüz.